Divan-ı Harb-i Örfi 42 31 Mart olayları için yalnız Ziya-yı Şeriat-ı Beyza tecelli etti, fesadın önüne set çekti. Bu metalibi seb'ada nasıl ki yedi renk çevrilse yalnız beyaz görünür. Bunda da yalnız Ziya-yı Şeriat-ı Beyza tecelli etti, fesadın önüne set çekti. 31 Mart olayında ortalık çok fena karışarak müthiş bir kaos yaşanmıştır. 1. Abdülhamit Han ve ona taraftar olanlar bir grup idi. 2. Abdülhamit Han'a taraftar olup mücadele etmek isteyenlerle sükût geçmek isteyenler ayrı bir gruptu. İttihat ve Terakki. 3. İttihat ve Terakki bir parti ve grup olarak görünse de içerisinde vatanperver ve samimi olanlarla birlikte İtilaf devletlerinin uzantısı olan gruplar da ayrı bir ekipti. 4. İttihat ve Terakki'nin muhalifi olan gruplar olmakla beraber onlar da kendi aralarında anlaşamıyordu. 5. Masonların ayrı bir programı ve ihaneti vardı. 6. Askerler kendi aralarında alaylı mektepli olarak ihtilafa düşmüşlerdi. Halk ne yapacağını bilmez bir vaziyette her grup itibar ve hürmet ettiği zevatın fikir ve düşüncelerini tartışıyordu. 7. Tekkeler, zaviyeler, medreseler, mektepler arasında çok ciddi muhalefetler vardı. Muhalifler oluşmuştu. 8. Beyler, ağalar, paşalar da varlıklarını, imkanlarını sürdürmek için ayrı bir muhalefet unsuru olmuşlardı. 9. Yenilikçiler ve gelenekçiler dediğimiz Avrupa meftunları ile Osmanlı geleneğinden gelenler de ayrı bir kaos oluşturmaktaydı. 10. Taassup derecesinde şeriat isteyenler de hakiki dindarlar ve dine lakayt olanlar da ayrı bir muhalefet oluşturup gürültüyü fazlalaştırıyorlardı. 11. Tavaifi Mülük adı altında ırkçılık cereyanları da bir muhalefet cephesi oluşturup 31 Mart'ın zeminini hazırlıyorlardı. 12. Osmanlıcılık ve Turancılık zihniyeti taşıyanlar başka bir cephe oluşturmuşlardı. 13. Ermeniler gibi bazı komiteler resmen isyana tevessül ederek ateşe benzinle gidiyorlardı. 14. Oluşturulan meclis ülkenin ve milletin birlik ve bütünlüğünü temin etmiyor, adeta yukarıda saydığımız unsurların ve muhaliflerin şımartılmış temsilcileri olarak bir yamalı bohça olup dış mihrakın tamamen oyuncağı halindeydi. 15. Hatta Bulgar çapulcuları ve eşkıyaları dahi toplanarak hareket ordusu altında İstanbul'u işgale geliyordu. İşte bu vaziyette Sultan Abdülhamid Han basiretiyle, siyasetiyle bütün bu kargaşaya rağmen hadisenin hafif geçmesi, belanın en az zayiatla atlatılabilmesi, ileride doğacak hür bir devlete zemin hazırlanabilmesi için kan dökmemiş, mücadeleye müsaade etmemiş, boynunu mukadderata eğmiştir. Bediüzzaman Hazretleri'nin fesat dediği ve bu fesat tabiriyle neleri ifade ettiği yukarıda tadat edilmiştir.
Yalnız bu kadar fesat ve karışıklığın içerisinde ortak payda ve tek renk olarak görünen şeriat idi. Çünkü bu umum fesat şebekelerin ortak paydası kanun, adalet, hürriyet idi. Bu üç hakikati asırlardan beri şeriat deruhte edip muhafaza ettiğinden dolayı şeriat isteriz tabiri bunun alemi, bayrağı, sembolü olmuştur. Netice olarak İtilaf devletlerin Osmanlı'ya sokmuş oldukları yukarıdaki muhalif unsurların husumeti, isyanları tamamen devleti, milleti yok etme amacına yönelikti. Fakat o unsurların az da olsa henüz daha sönmemiş olan inançları fıtri ve gayri ihtiyari bir tarzda şeriat isteriz sloganında tezahür etmiştir. Bu da daha büyük ve daha dehşetli fesatların önünü muvakkaten alarak geleceğe zemin hazırlamıştır. Kanun, adalet ve hürriyet alanında şeriat isteriz taraftarlığı yok olma ve tamamen mahvedilme amaç ve gayesine yönlendirilmek istenen mezkûr grupları ortak bir amaçta buluşturarak İttihat ve Terakki ve daha sonra da Cumhuriyetçilerin vesile olduğu bir devleti, milleti, ülkeyi zuhur ettirmiştir. Eğer bu ortak hakikat olmasaydı bugün böyle bir devlet, böyle bir ülke, böyle bir millet sebepler tahtında olmazdı.